Yöneticilerin sahip olması gereken zeka türleri. Hepinize iyi günler. Kişisel Gelişim Hub serimizin bu bölümünde önemli bir soruyu ele alıyoruz. Bir yöneticiyi gerçekten yönetici yapan nedir? Bu sorunun cevabını ararken I Q, E Q ve S Q gibi üç önemli zeka türünü ele alacağız. Yani zeka katsayısı, duygusal zeka ve sosyal zeka. Bu üç unsur, bir liderin başarısında nasıl bir rol oynuyor, hangi beceriler öne çıkıyor, hep birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlayalım. Önce I Q'dan, yani zeka katsayısından bahsedelim. Bu, ne kadar iyi öğrendiğiniz, bilgiyi anladığınız ve kullandığınızla ilgilidir. Neden önemlidir? Çünkü stratejik kararlar almak, problemleri çözmek ve iş dünyasında yenilik yapmak için temel bir gerekliliktir. Örneğin, pazar analizlerini şirketinizin stratejik yönünü belirlemek için kullanmak ya da karmaşık iş sorunlarına yenilikçi çözümler üretmek, I Q gücünüzü gösterir. Bir yönetici için bu, işin teknik ve analitik tarafını yönetmek anlamına gelir. Şimdi duygusal zekaya geçelim. E Q, duygularınızı tanıma, anlama ve yönetme yeteneğinizle ilgilidir. Takımları etkili bir şekilde yönetmek, kişisel dayanıklılık göstermek ve empatiyle liderlik yapmak için çok önemli. Mesela, ekip çatışmalarını farklı bakış açılarını anlayarak çözmek, çalışanları zor zamanlarda empati göstererek motive etmek, duygusal zekanın iş başında olduğu anlardır. Bir yönetici için bu, ekibinin duygusal dinamiklerini anlamak ve desteklemek demek. Son olarak sosyal zekaya bakalım. S Q, sosyal durumları ne kadar iyi yönettiğiniz ve ilişkileri nasıl yürüttüğünüzle ilgilidir. Güçlü ilişkiler kurmak, ağ oluşturmak ve işbirliği yapmak için kritik bir unsur. Örneğin uzun süreli ortaklıklar kurmak, etkili ağ oluşturmak ya da grup dinamiklerini anlayarak ekip işbirliklerini kolaylaştırmak, sosyal zekanın öne çıktığı alanlar. Bir yönetici için bu, sosyal becerilerle ekibi bir araya getirmek ve dış dünyayla bağlantı kurmak anlamına gelir. Peki, bu üç zeka türü bir yöneticiyi nasıl tamamlar? I Q, stratejik düşünmeyi ve analizi sağlar. E Q, duygusal liderlik ve ekip motivasyonunu güçlendirir. S Q ise ilişkileri ve işbirliklerini geliştirir. İyi bir yönetici, bu üç alanı dengeli bir şekilde kullanabilen kişidir. Unutmayın, sadece yüksek I Q yetmez, duygularınızı ve çevrenizle olan ilişkilerinizi de yönetebilmek sizi zirveye taşıyabilir. Sevgili dinleyiciler, stratejik zekanızı, duygusal farkındalığınızı ve sosyal becerilerinizi geliştirmek, liderlik yolculuğunuzda size büyük bir avantaj sağlayacak. Bir sonraki bölümde yine kişisel gelişiminize katkı sağlayacak bir konuyla buluşmak üzere, hoşça kalın.